Herkese merhaba. Günlük yaşamımızda farkında olmadan kendimize nasıl alan açarız? Her gün kafamızın içinde binlerce düşünce geçer. Aslında buna her gün değil, her an ve her saniye demek daha da doğru olur. Her saniye aklımızdan geçen düşünceler hiçbirisi henüz gerçekliğe gelmemiş olduğu için ve henüz düşünce aşamasında olduğu için karanlıktadır. Dolayısıyla düşünceler alanı gölgeler alanıdır. Ve ben bu zihnimden geçen düşüncelere herhangi bir duygu etkisi yüklediğimde onlara alan açmış olurum. Şimdi zihnimizden geçen düşüncelere sırasıyla baktığımızda her biri böyle sırayla gözümüzün önünden, iç gözümüzün önünden geçerken içimizde bir duygu yükseltir. İşte o her yükselen duygu nedeniyle ben onlara çok küçük de olsa alan açmış, geçit vermiş oluyorum. Dolayısıyla kendi alanınızı düzenlemek istiyorsanız, o alanı temizlemek istiyorsanız zihninizden geçen düşüncelerin içinde barındırdığınız duygulara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yarattığınız her etki içinizde de olsa mutlak ve mutlak sizin toplam alanınızda bir yer açıyor. Dolayısıyla oraya bir güç vermiş oluyorsunuz. Görüşmek üzere, sevgiler.